Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl yüklenir size onu göstereceğim. Nulls Brawl burada görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Google'a geliyoruz, geliyoruz. Ee, buradan aslında böyle yapacaksınız. Şuraya Happy Mod yazacaksınız. Yani bilmeyenler için bilenler çıkabilir. Happy Mod, buradan Happy Mod'u işte yükleyeceksiniz. Ben de yüklü bak. Şimdi yani en son sürümüne basacaksınız. İndirmeye başlayacak. Daha sonradan size böyle bir uygulama gelecek. Bu uygulama tıkladıktan sonra açılacak ve açıldıktan sonra da böyle bir ekran karşınıza gelecek. Reklamlar çıkıyorsa arkadaşlar reklamları tıklamayın. Virüs kapabilirsiniz belki. Bakın burada Minecraft, G T A San Andreas, Car Parking, Roblox tabii ki de açılmıyor. Bakın burada Brawl Stars var. Bu böyle sanmayın. Yani gerçek gibi sanmayın. Buradan indire bastığınızda e, hileli Brawl Stars gelecektir. Yani fot- kapak fotoğrafı gibi öyle gelmeyecek. Böyle bir Colette simgesi gelecek. Buraya girdiğinizde oyuna görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Evet, şu an açılıyor.
Time to chop
Hızlı iadeler falan geliyor. Bunu şeyden alalım. Bakın zaten burada da yeni gelen sezon var. Kulübümüz var. Kulübümüze girmek isteyen girebilir. <clears throat> Bakın şeytan işte böyle açabiliyoruz. Bu arada bir şey geliyor. <laughs> Ben de bütün kostümler ve şeyler, e, karakterler açık olduğu için bir bok gelmeyecek. Yine altın falan geliyor. Ama kartlarım daha açık değil. Eğer diyorsunuz abi ben böyle teker teker açmak istemiyorum bu karakterleri diyeceksiniz. Bu arada yeni karakter Shade de var ha. Zaten e, maç maç girdiğiniz hatta elmasınız da bayağı fazla. Ama tek de yapmak istiyorsanız buradan savaşçılardan Shelly'yi seçin. Oyun çöktüyse işe yaramıştır. Çökmediyse işe yaramamıştır. Yani hepsine bastığınızda oyundaki her şey size geliyor. Bakın bende her şey var. Bak kar... Aa bu ne lan? Bu yeni gelmiş. Özgürlükmüş. Mesela bakın bende hepsi var. Bak. Yeni hiper şarj kostümleri bile var. Efsaneviler, gizemliler, destansılar, süper enderler, enderler.
Birçok hepsi geliyor. Bunlar e, rozetler de dahil. Rozet rozetler diyorum ya. Rozetler de geliyor size. Oyuncu simgesi, sprey, saf gümüş ve saf altınlar da geliyor arkadaşlar. Mesela diyorsunuz abi ben e, ne oyunu oynamak istiyorum? Gray ile oynamak istiyorum. Ben Gray nasıl e, Kenji gibi e, max kademe yapacağım? Arkadaşlar zaten Gray ile bir hafta oynasanız hemen olursunuz. Neden mi? Çünkü arkadaşlar Gray'de e, hani bütün karakterlerde bu sayılıyor bu arada. Bütün karakterlerde ilk dörde girdiğiniz an öküz gibi kupa veriyor. Buna ee, işte ne diyeyim ona? Anladınız işte. Bir şey adıydı ama ne adıydı unuttum. Bu arada Brawl Stars'ta pro olduğunu söylemiştim. Nerede lan? Hiç anam. Ha bak böyle de simgeler var. Yalnız ben buraya şey yapmamışım. Böyle. Allah geliyordu. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Dur, dur, Allah Allah çabuk çabuk çabuk. Bakın abi bak eksi yirmi. Bak direktman on kupa düştük. Böyle arkadaşlar yani hep birinci birinci hayatta pro karakterlerle oynarsanız böyle benim gibi Kenji'ye max kademe yapabilirsiniz. Bugünkü bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like, yorum atmayı unutmayın. Nasıl atacağım oğlum? Hesabım yok. Neyse boş verin. Yine de atın bir şekilde. Haydi bay bay, seviyorum sizi.